Ömer Kayra. Efendim. Anneciğim yatma saati geldi. Hadi neşeni fırçala. Anneciğim bu saatte spor olmaz diyorum sana. Bakalım çocuğun yattı mı? Bakalım çocuğun yattı mı? Aa, Ali Uras nerede? Ali Uras nereye gittin? Ali Uras? Ali Uras daha yatmamış. Ali hemen Murat'ı arıyoruz. Murat'cığım oyunu bırak. Murat'cığım oyunu bırak. Ali Uras almaya kayboldu. Çocuk kayboldu. Çocuk kayboldu. Gelin buraya. Çocuk kayboldu. Ve Ali Uras nerede bu? Ali Uras. Ali Uras. Hadi kapıyı da kapatalım. Kapıyı da kapattık. Kapıyı da ve Ali Uras neredesin? Ali Uras. Ali Uras. İlk önce asansör inelim. <laughs> Hadi asansör inelim. Asansör. Bip. Oğlum -1'e niye basıyorsun? Oğlum -3'e niye bas? Oğlum 3'e niye basıyorsun? 3'e niye basıyorsun? Sonra 3 katta geldi. Sen Ömer Kayra. Sen hangi ara Ali Uras'ı kaybettin? Hangi ara? Bir havuza bakalım. Bir havuza bakalım. Bir havuza bakalım. Bir havuza bakalım. Erkek saatiydi değil mi? Aa, kimse yok. Hiç kimse de çocuk var. Erkek saatiydi değil mi? Bir de her şeye bakalım. Ve bir daha asansörden çıkalım. Ve bir daha asansörden çıktık. Yine hangi ara Uras kaybettik? Ve Ali Uras. Nerede? Ali Uras. Ali Uras. Ali Uras. Murat'cığım gel. Burada bir ses var. Burada ne böyle? Ali Uras burada gece gece düdüklü şeker emiyor. Ali sen burada ne yapıyorsun gece gece? Hemen ver şekilde çabuk. Şekilde ver çabuk. Şekilde şekilde.
Ali Uras, sen yatma saatinde neden buraya kaçıyorsun? Çünkü benim şeker yemesi vermiyordum. Çünkü dişlerini çürütüyor şeker. Hemen şimdi onları verirsin çabuk. Şeker vermiyorum diye evden mi kaçtın Ali? Aa. Hemen yatağa geldi. Evet. Evet. Hemen dişlerini, hemen fırçala, hemen neşeni fırçala. Hemen neşeni fırçala. Neşeni. Bırak o şekeri. Bırak o şekeri. Evet neşeni. Evet, neşeni fırçala. Yarın da bunun bir cezası alacak. Belki düşünürüz. Ali Uras. Anneciğim ne bekliyorsun balkonda? Pizza. Pizza mı bekliyorsun? Evet. Pizza söyledim. Aa, bir yer görünmüyor anneciğim. Senin yanlışın var. Sen pizza söyleyemezsin. Gelmeyecek bence. Boşuna bekliyorsun Ali Uras. Ali Uras. Pizza geldi mi? Ali, yine bir yer görünmüyor. Anneciğim yine yanlışım var. Sen bize söyleyemezsin. Aa, hadi Hera. Köpekler gelmiş. Köpekler gelmiş. Ali gördün mü? Köpekler gelmiş. Köpekler. Tamam. Ali Uras. Geldi mi pizzacı? Görünmüyor. Aa, çocuklar bir de ben bakayım. Çocuklar galiba ben bir bakayım. Bir bakayım galiba pizzacı falan var mı? Bir bakayım. Aa, asansörler bomboş. Aa, pizza yok. Çocuklar pizza yok. Ali Uras sen pizza söyleyemezsin. Ben sana demiştim zaten. Belki de gelir mi? Aa, Ali sana izleme diyorlar. Ali izleme diyorlar Ali. Gördün mü? Köpek izleme diyorlar. Aa, kapı çaldı. Acaba pizzacı mı geldi? Ali Uras abin doğruyu mu söyledi? Buyurun pizzanız geldi. Aa, gerçekten pizzacı geldi. Ali Uras, anneciğim pizza geldi ya gerçekten. Ali Uras gerçekten pizza söyledin öyle mi? Çok güzelmiş hem de bol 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 lezzetli. Ali Uras hemen acele et yoksa köpekler yiyecek pizzanı. Onlar da ne öyle? Gece. Ketçap mayonez de mi getirdin? Öyle mi yiyeceksin? Ali çabuk ol. Ali çabuk ol yoksa Hera yiyecek pizzanı. Hadi. Önce ketçap mayonez. Ali ne kadar sıktı ketçapı, çok sıktı. Bir de böyle sıkı. Sıkmıyor. Bir de ben ses bir de beraber sıkalım. Oo harika harika. O her yeri sıkmış. Sen sıktın öyle. Oh. Şimdi Ali Uras'ın pizzasını yemeye başlıyor. Ali çok yemeyeceğiz, az yiyeceğiz tamam mı? Dur koparamadım Ali. Ali çok yemeyeceğiz, az yiyeceğiz tamam mı? Çünkü evi videlenmen lazım.
Şu ikisini abine de bırakalım. O dışarıda futbol oynuyor. Geldiği zaman o da yesin, tamam mı? Sana çok yedi zaten. Şu ikisini daha bırakalım, tamam mı? Ben ne oynayacağım? Hayır Ali Uras, hepsini yiyemezsin. Sonra karnın şişer. Hasta olursun bak, karnın şişer. Ah Ali, Era ne yapıyorsun böyle? Ali, köpekler evdeyken bir daha pizza söyleme. Bak sonra onlar yüzünden rahat yiyemiyorsun. Duydun mu anneciğim? Duydun. Göz hakkı en sonucunda biraz bırak. Göz hakkı onlara da verin, tamam mı? Sen hepsi çok yeni zaten. Ha, ikisini de abine de bırakalım. O dışarıda futbol oynuyor. O geldiği zaman o da yesin, tamam mı? Sen hepsi çok sana yedin zaten. O da gelince o da yesin zaten. Ben yiyeceğim. Hayır Ali Uras, hepsini yiyemezsin. Sonra karnın şişer. Hasta olursun bak, karnın şişer. <laughs> Ben kaldım. Ben bunu kaldım. Ben kaldım. Ben pizzacı falan gelmez sandım ama Ali Uras ne yaptı ne etti? Pizzayı söyledi. Daha yemiyorsun değil mi Ali Uras? Bunu kaldırıyorum. Hepsini yiyemezsin. Bunu kaldırıyorum. Hayır anneciğim, hepsini yiyemezsin. Bunu kaldırıyorum anneciğim. Çünkü ben sana mis gibi çorba yaptım. Çorba yiyeceksin Ali Uras. Bunu kaldırıyorum artık. Bu da akşama kadar.